Bahçemizden topladığımız semizotlarını gördüğünüz gibi güzel yıkadıktan sonra hemen tuzunu attıktan sonra domatesleri kesmiştim güzel. Onları katıyorum. Özel semizotu peynirli, tulum peynirli semizotu salatası yapıyorum. Tulum peynirli semizotu salatası yapıyorum. Gördüğünüz gibi.
Ramazan çok bir şey yapma.
Evet, misafirlerime özel tulum peynirli semizotu salatası yapıyorum. Ve duyduğunuz gibi Huri ablamız da çok bir şey yapma diyor. Evet. Kokteyl yeşil zeytinimizi de kattıktan sonra yağımızı atıyoruz. Evet, yarım çay bardağı zeytinyağı ve yarım da limon kabuğu var.
Güzel görünüyor.
Limon suyu var. Evet. Tam doğal her şey. Her şey doğal. Semizotları kendi yetiştirdiğim semizotları bahçemden. Daha yeni kopardım. Daha koparalı yarım saat oldu. Evet arkadaşlar, bugün çeşitli yemek yaptım. Bir tanesi pazı sarması peynirli, bir de semizotu salatası, tulum peynirli semizotu salatası yaptım. Afiyet olsun.